Merhabalar arkadaşlar. Haftalık rapor serimin 4. bölümüne herkese tekrardan selamlar. Bu hafta birazcık oyuna fazla yüklenemedim ama yüklenmediğim halde de şansım yaver gitti. 1427 gear score oldum. Neredeyse bütün itemlerimi artı 16 yaptım. Sadece kafalık kaldı. Bunu da artı 16 yapmaya çalışıyorum. Onu da artı 16 yapınca 1430 gear score olacağım. Sonra silah 17 yapıp bir de hepsini 17 yapmaya çalışacağım. Bunun sebebi ise arkadaşlar, ben geçen hafta size bir Valtan videosu yüklemiştim. Valtan videosundan sonra biraz araştırma yaptım. Bir de patch notları dikkatlice okudum. Arkadaşlar, hard mod ile normal mod aynı anda geliyor. Yani siz hard moda girebilmek için 1445 gear score olmanız gerekecek. Evet, çok zor. Ben nasıl olacağım hakkında en ufak fikrim yok yani. İtemler şansa geçiyor. Geçmeye de bilirdi. Şimdi 1430'da belki de stuck kalacağım. Bilmiyorum. Ama 1445 olmaya çalışıyorum. Yani varımı yoğumu 1445 olmaya veriyorum. Neden peki 1415 olmak var, yani 1415 olup normal moda girmiyorsun diye soracaksınız. Arkadaşlar, normal mod ile hard mod arasında materyal farkı var. Yani kısacası şu şekilde. Siz normal moddan relic setinizi 4 haftada bitirirken hard moda giren arkadaşlar relic setini 2 haftada bitirecek. Yani 2 haftalık bir fark süreci koymuş olacak araya. Ben relic setimi erken tamamlamaya çalışmak istediğim için 1445 olmaya çalışıyorum. Bir de aynı zamanda hani hard moda girmek istiyorum direkt yani. Hani kompetitif bir content yapmak istiyorum kendi çapımda. Hani oyuna bu kadar emek veriyorum. Bari en azından hard moda girmek. Hani ilk geldiğinde hard moda girmiş olayım diye düşünüyorum. Bir de daha fazla takı atıyor mu atmıyor mu hatırlamıyorum. O yüzden bununla ilgili bir şey söylemeyeceğim. Atıyor olabilir belki, hani hard moddur diye düşünerekten ama daha fazla gold atıyor bildiğim kadarıyla. Yani kesme gold'u daha fazla alıyorsunuz. Yani 1445'e pushlamak istemememin sebebi bu. Şimdi 1427 gear score yaptım. Bu hafta ilk önceliğimi buna verdim. Arkasından bir tane daha Legendary Gem yaptım. Diğeri de gelmek üzere. Bugünkü, yani bugünün günlüklerini yaptığımda muhtemelen alt karakterlerden iki tanesine boss rush atarsa buraya bir tane daha Legendary Gem koyacağım bugün. Çünkü şurada ayarladım gemleri, hazır duruyorlar. Bir tane daha seviye 6 yaptığım anda, hatta iki tane seviye 5 yapıp üstündeki seviye 5 kullanaraktan buraya bir tane Legendary yapabileceğim. Kartlarda ise arkadaşlar seriye farmlamaya başladım. Seriye birinci seviye bıraktım. Eğer seriyayı burada üçüncü seviye yapabilirsem Legendary yani %7 crit'i alacağım. O yüzden seriyayı sürekli Merchant Discord'larından ve sitelerinden şu anda takip etmekteyim. Seriyayı da üçleyeceğim Valtan gelmeden önce ve %7 crit setimi de almış olacağım onun sayesinde. Kartımı da bir nevi şimdilik Light of Salvation'a kadar bitirmiş olacağım.
Engraving'lerimde bir değişiklik yok. Zaten relic takılar gelmeden önce de değiştirmeyi düşünmüyorum. Relic takılar gelince de direkt 5 tane engraving'e gitmeye çalışacağım. Ama ilk haftalarda takıları satarım muhtemelen gold kazanmak için. Haftalık olarak yaptığım bu kadardı. Başka bir değişiklik yok. Alt karakterlerim halen 1340 gear score'da, sadece günlük için kullanıyorum ve Abyss Dungeon'larından gelecek olan gold için kullanıyorum. Onlara hiçbir şekilde artı basmıyorum. Çünkü dediğim gibi videonun başında da hedefim 1445 olmak Valtan gelmeden önce. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Destek olmak istiyorsanız da Twitch'te fazla bu aralar yayın açamadım ama açmaya devam edeceğim. Gelip sohbet edebilirsiniz isterseniz. Videonun altına da Twitch linkimi koyacağım. Herkese sağlıklı günler dilerim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kolay gelsin.